Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Devam et.
Siren ve çakarı kullanmaya yetkileri yoktu. Fakat bunu yapmaktan hiç çekinmediler. Trafikteki diğer sürücülerin hakkını yiyip o anları da çakar deyince ben notuyla paylaştılar. Neyse ki yaptıkları yanlarına kar kalmadı. Tepki çeken görüntüler 13 Haziran günü kaydedildi. Survivor All Star programının final bölümü vardı. Yarışmadan elenen 3 kadın yarışmacı da finalin davetlisiydi. Lüks araçlarıyla yola çıkan şahıslar geç kalacaklarını anlayınca kanunları çiğnemeyi tercih etti.
Devam et.
Yasak olmasına rağmen araçtaki çakarı kullandılar. Bir de üzerine sirenleri çalıştırdılar. O anları da marifetmiş gibi kayda alıp paylaştılar. Tepki çeken görüntüler sonrası polis harekete geçti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gereği yapıldı notuyla aracın yakalandığını açıkladı. Bakan ayrıca araç sürücüsüne para cezası uygulandığını ve çakar siren tertibatının söküldüğünü duyurdu.